Selam arkadaşlar, hesabımı Supercell'e bağladım. Dayılan diye birisi ve Muhammed Aras şu anda Supercell arkadaşlarımda. Dayılan Clash Royale oynuyor. Herhalde diye düşünüyorum da. Efe bu kim ya? Neyse arkadaşlar, şimdi ben Barley'i bir seçeyim. Neden diye sorarsanız hem kırmızı büyücü Barley'im hem de büyücü Barley'im var. Sonra bir tane mücevher biriktirip Barley kostümü alacağım. Ve sonra Süper Ender, sonra gümüş ve altın Barley. Ondan sonra da şey Barley'i alacağım. Şimdi çift hesaplaşmaya girelim hadi işgalini. Şu anda arkadaşlarımda Efe var, Daylan var. Bir de Max var. Bunlar, bu arkadaşlar yani Muhammed Aras da arkadaşım, evet, ama Muhammed Aras ve diğer kişiler ben Supercell'e bağlanmadan önce de yapmışlardı bunu. Yani en son Supercell arkadaşlığını Daylan ve şey yaptı, Muhammed Aras. Atsın search. Atsana, korkma. Noob dersen noob olursun, pro dersen pro olursun. Arkadaşlar şu an Supercell'e bağlandığım için bize rozetler mozetler de vermeleri gerekti yani. Şimdi üç tane arkadaşımız var Supercell'de. Supercell'e bağladım. Ve arkadaşlar eğer şey hesabınız varsa hesabınızı Supercell'e bağlamayı, yani ben artık öğrendim, çok kolaymış. Allah. Barley'in de canı ne kadar azmış ya. Daha yeni öğrendim. Buff mı geldi? Şimdi elmas kapmacayla Barley'e gireceğim.
İyi abi, sen nasılsın?
Supercell diye bir bakmak istiyorum. Efe çevrim dışı. Max da çevrim dışı. Ha? YouTube'dan mı?
Ee, Luigi.
Luigi. YouTube yok, bir de Brawl Stars'taki hesabım da ismi böyle.
Efe'ye de dedim seni, seni görüyorum dedim. Ne oldun mu abi diyor.
Abone.
Futbol mu? Maç, maç
He.
Efe ile futbol.
İzin aldım ya. on beş dakika gol verdim. Lan ben
Bak hele o maça gidiyorsunuz ya, her hafta aynı kişiyle aynı takımla mı oynuyorsunuz?
Muhammed Aras'ta oynuyor.
Ama
Maçları.
Ha. Dur ya biz de şunu paylaşalım arkadaşlar.
hangi altı
Abone olup like atın ki bunlara buff gelmesin, yani nerf gelsin.
Kesin o
Nerf gelirse Barley için iyilik olur. Eğer Barley'e buff gelirse şey iyi olur, bilmiyorum. Arkadaşlar yeni kostümümle oynamak istiyorum. Uzun zamandır kostüm alacak param yoktu. Mücevherim oyun oyun yoktu. Artık mücevherlerim var.
Çocuk var onlarda. Onların da çoğunu tanıyorum da.
Tamam adamı öldürdük ama biz de öldük.
Takımın geldi böyle bizim yaşlarımız onların yüzünden böyle bir geldi böyle.
Ben futbolcu olacağım.
Dedi ki bu çocuk da oynadılar.
Gelsem şöyle. Uy uy. Beni savunun. Beni savunun hacı. Beni savunun. Bak ben olmasam hiçbirinizin mücevheri olmazdı. Gerçek R Z M değil bu arkadaşlar ya, kandırıyor. Öyle olsaydı en azından Çinlerin işareti falan olurdu. Ben sıralamada Hayra'yı gördüm ama şey görmedim. Hayra'yı gördüm ama şey görmedim işte.
Ha bir çaya gelir demeyin hani. Havada soğuk duruyorum biraz. Havada soğuk
Beş kredimiz daha gelsin.
Ben Saadettin gelecek.
Ee, Duk için iki yüz bir dakika.
Gelir diye.
altı yüz kupa olmuşuz. Şimdi yedi yüz kupa olursak mükemmel.
Hepsini
<coughs> Hadi arkadaşlar şimdi görev tamamlamakla kalmayacağız. Knockout'ta Barley ile oynamak kolay olur. Çünkü Barley biliyorsunuz bir atıcı karakter. Yani topçu bir karakter. Topçu karakterler de biliyorsunuz harika karakterlerdir. Barley bu haritada iyidir ve tik üstünde bak yapabilirim belki. Arkadaşlar ve yeni sezonun herkese göre ya çöl ya da başka bir tema olacağını söylüyorlar. Bence hangi tema olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bence bir yanardağda tehlike sezonu gelir.
Tamam olabilir olabilir.
Yani yanardağlı bir sezon gelebilir. Yanardağında tehlike. Mesela daha önce merkezde gizem falan filan olmuştu ama bu kadar yani böyle güzel isimlerdi. Sezon isimleri harika yani. Sezon isimlerine bir şey demiyorum. Ve kaybetti.
Supercell'e. Ya Supercell'de nasıl hesap yapılıyor ya? Ha arkadaşlar, diğer kişiler oysa ki herhalde şey yapıyorlar. Ha. Clash Royale falan oynayanlar kesin oradan buraya bağlanıyorlar falan diyordum.
Buralar yok mu? Yok mu? Yok mu?
Hesap değiştire bakalım. Bir dakika. Ne oldu? Ha. Tamam arkadaşlar. Şu an durumumuz iyi. Nasıl olduğunu buldum ama korkuyla. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Roblox videoları da çekiyorum. Video çekiyordum ve hesabımı Supercell'e bağlayıp kostüm aldım. Aslında buna benzer bir kostümüm vardı. Ama kötüydü. Bu kostümdü. Bunu aldım. Arkadaşlar abone olup like atın ki böyle videolara devam edelim. Şimdi elmas kapmacayla devam edeceğim. Elmasları kapacağız. Sen yoktun, ben herhalde yıldız oyuncu olmam gere gerek yerineyken olamadım. on tane elmasın on tanesini taşıdım. Hatta on iki elmasın onunu taşıdım. Yıldız oyuncu ben olmam gerektiği halde olmadım. Ya da olmuş da olabilirim arkadaşlar. Ya şu anda bana bir sekiz canım var. sekiz canım var. Bayağı bir canım var. Bunun hiçbirinin canım elmasım yok. Ya ben hala almak istiyorum ya.
Ya bilemiyorum.
Arkadaşlar herkes düşündüğüm, kesin düşündüğüm ya bir sonraki sezona Poco'ya, sonra Stu'ya kostüm falan gelir diyorum. Tamam. Üstümüzden yük aldık. Şu adamın ismini görünce aklıma Muharrem İnce geliyor ya. Adam kendine duvar ördü ya. Adam modemi söktü götürüyor. Aslında Supercell'de yeni hesap açabiliyoruz. Kostüm de alınıyor. Yeni hesapmış adamın.
Ya biz ben kötü müyüm ya? Ben kötü muyum ya? Karakterimi değiştireceğim.
Dönüyor ülke. Aslında para, o bütçeden bir para kabul etmiyor. O belli bir miktar para kabul etmiş ya. O ona yetiyor diyor. Sen de tezgah çevirince
Şimdi bir beş kredi daha aldık arkadaşlar. Bu ne ya? Bir videoda şimdi bin beş yüz olduk.
çünkü değil de profesyonelleşemez.
Arkadaşlar bunu alırsak yedi yüz oluyoruz.
Hani ben diyorum ha. Yani burada mesela
Çok iyi durumumuz.
Going in at the deep end, my dudes.
Ya bu bu Süper Ender bile değil ya. Baksanıza bu yetmiş dokuz elma. Şaka yaptım arkadaşlar ya. Arkadaşlar daha önceden biz bu Supercell'e bağlama işini Muhammed Aras'ta düşünmüştük. Ve düşündüğümüz bu olayı ailemizden izin alarak yapmıştık. Şurada konuşurken yapmış, yapmaya çalışmıştık, yapamamıştık. Ve o eve gittikten sonra çalıştım. Çalıştım, denedim, oldu. Yeni kostümümüz. Arkadaşlarımız. Ben Muhammed Aras'la oyundan da arkadaşım, Supercell'den de arkadaşız arkadaşlar. Yani herkesin normalde Supercell'e bağlaması kolay falan yani. Nasıl olduğu anlaşıldı yani kendi telefonunuzu yaparsanız oradan kodu yani aklınızda tutmak zor gelebilir. Nasıl ölüyorum ya? Öldüm ama adamdan bir tanesini de öldürmüşümdür. Lan biz arkadaş değil miyiz yani? Bir tanesini insan bırakmaz mı be ya? Hacı. Ben geliyorum şimdi hepinizi öldüreceğim. Nane yiyorsa hoş yapmayı çıkartacağım.
Kız hastalarımızı gören ekstra çağırdı.
Lan bana bırakaydın. Her şeyi tamam, sen herkesi öldür. Tamam sen bütün güç puanlarını öldür. Tamam ya. Daha iki sezon önce gelen karakter ve Brawl Pass kostümü bulan Kızıl Artı'yı almış. Yani iki sezon önce Brawl Pass almış. Arkadaşlar Aras'ta iki sezon önce doksan beş kredi biriktirmiş. Tamam mı arkadaşlar? Geçen Ahmet'le bir iddiaya girdik gibi gibi. P U B G'de ne var, Brawl Stars'ta ne var diye. on altı gün sonra eğer güzel bir güncelleme, harika bir güncelleme gelirse P U B G'nin güncellemesini tekrar çekiyorlar. Harika değil mi?
Kadar kurban
Yani oyuna bir tane su kostümü gelecektir. Bir Poco, ala şey gelecek. Temizlik gelecek. Kesin avcılar da gelir çünkü bir öncekinde maden arabasının gelemeyecek yerde, yani oylamada olmadığı zaman da ikinci olmadığı halde şey oldu arkadaşlar, oyuna getirildi. Avcılar da öyle, öyle olacağını düşünüyorumdur.
Yok, ben kendime alışveriş yapıyorum.
Supercell'de arkadaşım.
Sen bilirsin. Kendimi
Yalnız arkadaşlar bugün Efe geldi. <laughs> Önemli gün yani. Az kalsın diyebiliriz.
çok rahatsız etmiyor da yani. Kendimizi yemişken de yani
Neyse ya, biraz daha konuşursam kesin boğazım ağrıyacak, ben susuyorum.
kimse tercih etmek istemiyor. Niye?
Konuşma için de
Bir yedim şırdanı çok pişmiş, artık şırdan kendi dağılıyor elime. Dağılıyor elime. Biraz
eğer bak ben hiç adam öldüremedim.
Babama söylüyorum.
Yıldız gücünü kullanıp taretine cam basabiliyorsun.
Senin yıldız gücün mü var?
Benim bana geldi.
Yok, bunun var.
Yok başka arıyorlar.
Hesabı max değil ama böyle özel etkinliklerde falan şey işe yarıyor. Yani geliyor ve ben de Jessie'yi seçtiğim zaman taretine cam basıyorum.
Ben baktım hepsi aşağı indirdim. Nerede
Kaç kanka kaç. Helal.
Dolaba şimdi bak bakın olması lazım. Hepsi de aynı. Her dolap
Kokular bize şu yeşil yeşil
Onlar da zehirleniyoruz, hasar yiyoruz.
ben
Kupası çok olan bir karakterinle oynuyorsan çok zor. Mesela ben karakterimin ulti dolduruyorum, adamın üstüne atıyorum, direkt ölüyorum.
Allah Allah dedi.
Öyle düşün yani.
Şimdi aradan alıyorum ben normalde o
Gerçekten de öyle oluyor. Ha doğru, yıldız gücüm var.
Keşke.
Dört gün oldu.
Bir on beş dakika oldu.
Üç güne kadar
Aslında bizim on dakikadan fazla videolar ve abone olup like atma çıkartmaları koymamız gerekecek.
Ve arkadaşlar sayenizde, like'larınız sayesinde, sizler sayenizde trende girdik. Artık keşfetteyiz. Eğer bir destansı yaz seni severim bu arada. Bu ne? Kredi çıkma umuduyla basıyorum. Bu ne ya? Tamam arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Ama sonraki bölümde Duygu almaya çalışacağız. Kupa kasacağız.
Hangi leveldesin sen?
Ne leveli? Ben babamın telefonunda oynuyorum ve iki bin dört yok iki yüz dört iki yüz kırk beş leveldeyim. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Gerçekten harika bir video oldu ve ne oluyor? Abone olup like atılıyor. Eğer olmazsa da canınız sağ olsun.